Herkese merhabalar, ben Seçkin Aksoy. Bugün sizlerle birlikte devre derslerimizde RGB LED konusuna değineceğiz. RGB LED nedir? Ne işe yarar? Bundan bahsedeceğiz ve nasıl kullanılır, nasıl kodlanır? Bunları görüyor olacağız. RGB LED'lerimizin en büyük tabii ki kullanım amacı renkli bir şekilde bir ışık yakmak. Kırmızı, mavi ve yeşil şeklinde 3 farklı rengi yakabiliyoruz. Bunlar bizim 3 ana rengimiz. Bu renkleri kullanarak da dünya üzerindeki tüm renkleri de, gözümüzün görebileceği tüm renkleri de çıkarmaya çalışıyoruz. Farklı kombinasyonlarını kullanarak, renk karışımlarını kullanarak. Burada ekranda görmüş olduğunuz RGB LED bizim kullanacağımız bir RGB LED. 4 tane bacağı var. Normal LED'lerin biliyorsunuz ki 2 bacağı vardı. Birisi anot, birisi katottu. Anotu biz baş harfi A diye hani daha kolay anlamak açısından artı diyorduk. Bakın yanında da kutup resmi var artı şeklinde. Katot bacakları da eksi diyorduk biz. Burada red'in yani kırmızının bacağı en soldaki bacak. Bu LED'i yan çevirdiğinizde en soldaki bacak oluyor. Kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Ve bunun eksi bacağa bağlandığını görüyorsunuz. Eksiye bağlanacak yani bu. Eksi neydi? GND hattımız, toprak hattımıza bağlanacak. Ancak RGB LED'ler ikiye ayrılıyor. Bu türleri ikiye ayrılıyor dört bacaklıların. Bir tanesi ortak anotlu, bir diğeri ise ortak katotlu. Bizim şu an görmüş olduğumuz ortak anota sahip. Anot neydi? Artıydı yine. Yani artı bacakları ortak, eksi bacakları farklı renklere göre değişiyor. Bizim şu an incelediğimizin. Ama Tinkercad'de bildiğim kadarıyla bu farklı olacak. Ortak bir şekilde katotumuz olacak. Bu da ne demek oluyor? Bu sefer ortağımızı eksiye bağlayacağız. Yani GND'ye bağlayacağız. Renklerimizi portlara bağlayacağız demek oluyor. Ama görsel olarak ifade etmek gerekirse bir RGB LED bu şekilde. Zaten uzun bacak dediğimiz bacak artıydı her zaman. Diğerleri eksik olduğu için o anlamda da söylüyordum ben, eksi bacak oluyordu. Tabii bizim dediğim gibi Tinkercad'de kullanacağımız olanın bacakları aynı boyda olduğunu göreceksiniz. Tinkercad'e geçecek olursak burada öncelikle bir RGB LED'imizi bakalım. RGB yazıyorum. Türkçe olarak birçok kişi buna RGB LED diyor. Ancak Red, Green, Blue'nun baş harflerinden oluşan RGB'dir bunun ismi. RGB LED'imizin hatırlıyorsanız en soldaki bacağı kırmızıydı. Bakın burada da kırmızı diyor. Bir yanındaki maviydi. En sağdaki yeşildi. Ama ikinci bacağımız ya artı olacaktı ya da eksi olacaktı. Onu nerede öğreneceğiz? Üstüne geleceğiz böyle. Bakın burada katot yazıyor. Katot neydi? Anot artıysa katot eksiydi. Bizim demek ki ortak bacağımız eksiye gidecek. GND'ye gidecek. O görselden birazcık farklı. Önemli değil. İkisi de çok çok basit devrelere sahip olacak. Şimdi bir de burada Bizim en önemli şeyimiz Arduino gerekiyor bize. Arduino yazıyorum. Arduino Uno'muz çıktı. Onu da alıyorum. Buraya koyuyorum. Bir de breadboard gerekiyor. Breadboard da burada deneysel devre diye geçiyordu. Evet. Onu da alalım. Bu şekilde. Yanına koydum. LED'imizi de istediğimiz şu şekilde bir yere bırakabiliriz. Buraya bıraktım. Burada önemli olan ortak bacağın, yani katotun gidip GND'ye bağlanıyor olması. Budur. Bunu GND'ye bağladım, bitiyor. Normalde biz ne yapardık? Ben daha düzgün bir devre çizeyim size. GND'yi alırdık devremizde. Eksi portumuza bağlardık buradan. Burası bizim eksi hattımız olduğu için. Bunun kablosunun rengini de genelde çoğu zaman siyah yaparız. Aynı zamanda buradan da gidip buraya bir tane kablo çektiğimiz zaman daha düzgün bir yerleşim olur. Niye bunu yaptım? Aslında hiçbir önemi yoktu. Biraz evvelki sistemde yapılabilirdi. Ancak burada biz RGB LED'i muhtemelen tek başına kullanmayacağız. Birçok komponent olacak. Bu komponentlerin arasında böyle düzenli çalışıyor olmamız daha güzel olacaktır. Diğer bacaklara da, yani portlara gidecek olan bacaklara da ben direnç koymak istiyorum. Ki koymak zorundayız, yoksa patlıyorlar. Normal şartlarda siz gerçek hayatta yaparken patlamayabilir. Ama ısınacaktır. Uzun sürede patlayabilir. Yani gerçek ömrünü, LED'in mesela 2 yıl ömrü varsa artık sizin belki bir ay var, bir hafta var ya da bir saat var. Onu bilemezsiniz. O yüzden direnç kullanmak zorundayız. Buraya rezistör dememiz gerekiyor. En başta olduğu için tekrar sildim onu. Rezistörümüzün de gücü 100 ohm yeterli. Ohm diyorum ve buraya 100 yazıyorum. Bunları daha önceki derslerimizde değinmiştik arkadaşlar. Yine bunları bilmeyen arkadaşlarımız için birinci videomuzdan itibaren izlemeleri onlar için daha iyi olacaktır. Şöyle ikinci direncimizi aldık. 100 ohm diyorum. Kilo ohm değil, ohm. Evet, bir tane daha alıyorum. Onu da buraya bağlıyorum. Bunu da 100 ohm yapıyorum. Bakın 100 ohm yapınca buradaki renkleri değişiyor. Bunlara da daha önce değinmiştim. Dirençlerin buradaki renklerine göre zaten biz kaç ohm olduğunu öğreniyoruz. Bunun da farklı bir derste tekrar sıfırdan değinebiliriz. Şöyle ki buradan artık portlara gitmemiz lazım. Hangi porta gideceğimiz artık birazcık bize kalıyor. Çok fark etmez. Ama PWM portlarına gitmemiz önemli. PWM portlarından biz 1 ve 0 dışında da değer atayabiliyoruz çünkü. Şu şekilde buna geldim. Bu neydi? Kırmızıydı. Unutursak buradan hemen bakıyoruz. Hop, bunu da kırmızı yapıyorum o zaman.
Daha kolay aklımızda kalsın diye şöyle bunu da bu taraftan getireyim. Bunu da 5'e bağlayacağım. O da yanında bu işaret varsa yaklaşık, matematikteki yaklaşık işareti o PWM anlamına geliyor. Biz onu sanki analog portmuş gibi çıkış yapabiliyoruz oradan 0 ile 255 arasında. Burada da öyle yapmamız gerekecek çünkü birazdan. Bu hangisiydi? Maviymiş. Hemen geliyorum buradan. Maviyi buluyorum. Mavi yaptım. Buradaki de o zaman geriye yeşil kaldı zaten. Yeşile alacağım. Onu da bu şekilde getiriyorum. Onu da 6'ya bağlayacağım. Şu şekilde. Buna değişiklik yapmamıza gerek yok. Şu an için devremiz, tasarladığımız devre bu şekilde. Bu devrenin amacı ne peki? Sadece RGB LED'i çalıştırmak. Başka hiçbir amacı yok. Burada biz yazdığımız kodlara göre renkler yanacaktır. Peki şu an çalıştırırsak ne olur? Tabii ki hiçbir şey olmayacak. Niye? Biz donanımımızı yaptık. Her zaman dediğim gibi 3 başlığımız vardır bizim bir şey tasarlarken. Birincisi devremizi, donanımımızı tasarlamak. İkincisi yazılımını yapmak. Üçüncüsü de tasarımını yapmak. Yani siz normal hayatta böyle bir tasarımlı bir RGB led asla göremezsiniz. Tabii ki çok daha şık ve çok daha aksesuar özelliklerine sahip bir ürünle siz karşı karşıya kalırsınız ve o ürüne normal değerinden çok daha fazlasını verirsiniz. O da bizim işte yaptığımız ürüne süslemek oluyor tasarımsal olarak. Şimdi bizim yapacağımız simülasyonu durduralım. Kodumuza geçelim. Kodumuzda şu an yerleşik LED'i yüksek yap diyor. Bunları biliyorsunuz zaten. İşte buradaki LED'i açıp kapatıyor. Bunu siliyorum. Bunun yerine ben ne yapacağım burada? Hemen yine pininin yüksek değeri ayarla var. Ama bu bizim işimizi görecek mi? Bu önemli. Şöyle isterseniz bir deneyelim. Kaçıncı porta taktık? Üçüncü porta taktık. Üçüncü portu yüksek diye ayarla dedim. Çalıştırıyorum. Bakalım ne olacak. Bakın kırmızı yandı ve patladı. Demek ki burada bir problem var. Ya bizim direncimiz az geldi ya da buradan direkt 1 verince sorun yaşayacağız gibi gözüküyor. Hemen durduruyorum. Bunu siliyorum. Onun yerine şu şekilde 3 pinini sıfıra ayarla diyor. 3 pinini sıfıra değil, ben 150'ye ayarlamak istiyorum. Bu durumda bakın kırmızı yandı. Hiçbir problemimiz yok. Ama maksimum ne verebiliyorduk biz buraya? 255. O zaman bir de 255'i deneyelim. Yine patlarsa çünkü o zaman direnci değiştireceğiz. Evet. Yine patladı. Demek ki bizim verdiğimiz direnç değeri kesinlikle yeterli değil. O zaman ne yapacağız? Hemen kod kısmını kapatıyorum. Geliyorum dirence. 100 ohm çünkü normal ledlerde yetiyordu. Hiçbir problem yaşatmamıştı şimdiye kadar bize. Ama ben bunu 150 ohm yapmak istiyorum. Ve tekrar çalıştırıyorum. Bakın hiçbir problem yok şu an. O zaman ne yapacağım? Demek ki diğerlerini de 150 yapacağım. Hemen 150 yaptım.
Bu şekilde. Simülasyonu başlat diyorum. Kırmızı rengimiz çok güzel bir şekilde yanıyor. Kod kısmına geri geldiğimde ben bu 3'ü tıklayıp bakın değiştirmeye kalktığımda 4 yok burada. Niye yok? Çünkü 4'ün yanında fark ettiyseniz PWM işareti yok. O yüzden 5 var. 5'i deneyelim bir de. Bakalım 5'te ne oluyor? Mavi yandı. Çünkü 5 buraya bağlı. Mavi bacağa bağlı. Fark ettiyseniz 5. Diğeri ne? 6. Bir de 6'yı deneyelim. 6'da da tabii ki ne yanacaktı? Yeşil yanacaktı. Doğru tahmin ettiniz. Geriye zaten tek bir rengimiz kaldı. Yeşil. Şu an hiçbir problem olmadan üçünü de denedik. 3 rengimizi de denedik. Biz bunları sırayla yakmak istiyorsak örnek bir kod yapalım hemen. Ben hemen 3'ü 255 yap diyorum. Sonra bir saniye bekle diyorum. Sonra bunun komplesini çoğaltıyorum. Buraya koyuyorum. Bir daha çoğaltıyorum. Buraya koyuyorum. 3'ü 5 ve 6 yapacağım. 3, 5, 6. Önce 3'ü 255 yapacak. Sonra 5'i 255 yapacak. Sonra 6'yı 255 yapacak. Bu durumda ne oluyor? Bir bakalım. Simülasyonu başlat dedim. Kırmızı yandı. Bir saniye sonra pembe yandı. Bir saniye sonra beyaz yandı. Hani mavi ile yeşil? Ne yapacağız? Mavi ile yeşil çıkmadı. Tıklıyorum. Tamam. 3'ü 255 yaptık. 5'i 255 yaptığımda niye pembe oluyor? Şöyle ki çocuklar. Burada bizim 3'ü 255 yaptıktan sonra bunu değiştirmediğimiz için bu Arduino çalıştığı müddetçe sürekli bu 3'e 255'i vermeye devam edecek. 3 portuna. Bu da ne demek oluyor? 3'e 255, 5'e 255 verdiğimizde, yani ikisini birlikte yaptığımızda pembe çıkıyor demek oluyor. Ben bunu sıfır yapmadım ki. Hemen şöyle düzeltmesini de yapayım size. 3 pinini 0 değeri ayarlayıp buraya alırsak bakın burada pembeyi artık görmeyeceğiz. Çalıştırıyorum. İlk kırmızı yanacak. İkinci mavi yandı, süper. Üçüncü turkuaz yandı. Haydi bir de beyaz yandı ve turkuaz da yandı. Bir daha beyaz yandı, turkuaz yandı. Böyle tekrar hani kırmızı, mavi, yeşil düzeninde yanmasını sağlayamadık. Sebep ne? Çünkü problemi tamam fark ettik ama tam da çözemedik. Niye tam çözemedik? Çünkü burada da sıfırlamamız lazım diğerlerini. Çünkü burası sürekli dönüyor. Dönüyor sürekli. 3'ü 255 yaptık, tamam. İlkinde çalışıyor ama bu döngü bir kere döndükten sonra saçmalamaya başladı fark ettiyseniz. Burada şöyle yapacağız. Bunların sırası da güzel olsun istiyorsak eğer şunu araya soksaydık daha iyiydi. 3, 5, ve 6. Çok güzel. 3, 5 ve 6. 5 ve 6 0 iken 3'ü 255 yaptım. 3 0 iken 5'i 255 yaptım. 6 nerede? Yok. Olmaz. Hemen çoğaltıyorum. Buradan saçmalıkları atıyorum. Buraya 6'yı aldım. 0. Çok güzel. Burası ne oldu? Bu da olmaz. Bu da aynı şekilde olması lazım. 3 ve 5'in 0 olduğu düzen lazım bana. 3'ü aldım buradan. Bu şekilde bir daha aldım. Bunu 5 yaptım. Ve bu şekilde çözmüş oldum bence. Ama kesinlikle denemeden bir şey diyemeyeceğiz. Çalıştırıyorum. Kırmızı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi, yeşil. Bence harika oldu. 3 rengimizi çok güzel bir şekilde veriyoruz. Ben sizden şunu isteyeceğim. Farklı renkler. Örneğin pembe. Örneğin sarı. Sarı da yok burada fark ettiyseniz. Bu renkleri nasıl elde edebiliriz? Biraz evvel yanlışlıkla elde ettik zaten. Ama RGB kodları derseniz internette, RGB de Türkçesi. RGB renk kodları diyorum internette. Bakın farklı şekilde birçok kod çıktığını göreceksiniz. Bakın şurada. Şurası çok güzel. Mesela beyaz olmasını istiyorsanız Red'e de 255, Green'e de 255, Blue'ya da 255 vermeniz yeterliymiş. Yani hepsini aç diyor. Zaten biz fark ettiyseniz yanlışlık yaptığımızda en sonunda beyaza dönüyordu her şey. Yani bunların hepsini 255 yaparsak demek ki bir de beyazımız olacak. Hadi sonra da beyaz ekleyelim sizle birlikte. 255 255 dedim. Simülasyonu başlat diyorum. Kırmızı, mavi, yeşil ve beyaz. Süper. Hadi ben başka bir renk istiyorum. Ne renk olsun? Bir tane güzel bir renk bulalım buradan. Turuncu. Turuncu olabilir. Pembe olabilir. Pembeyi yapmıştık gerçi ama pembe de olmasın. Turuncu yapalım sizler için. Şu turuncu güzel. 255, 102, 0. 255, 102, 0. Hemen geliyorum buraya. Kopyalıyorum. En alta koydum. 255, 102, 0. Bu bize turuncuyu verecekmiş. Red, blue, green. Ama orada neydi sırası? O da önemli. Red, green, blue. Red, green, blue. Bizde nasıl? Red, blue, green. O zaman bunların yerleri değişmesi lazım. Bu 102 burada değil. Burada olması lazım bizde. Buranın 0 olması lazım. Buna çok dikkat etmemiz lazım. 5. pinimizde ne var? Blue var. Tekrar bakalım. Onun blue'su kaçmış? Turuncunun blue'su 0. Green'i 102. Bizdeki green nerede? Hemen bakıyoruz. Green nerede? 6. portta. 6. portta 102 verdik. Süper. Doğru bence. Bir çalıştıralım.
Çalıştırdım. Kırmızı, mavi, yeşil, beyaz ve turuncu. Süper. Fark ettiyseniz tam o turuncuyu vermeye çalışıyor hatta. Bu gerçek hayatta %100 mümkün olmaz. Burada bilgisayar ortamında olduğu için tabii ki bu kadar net bir şekilde renkleri veriyor. Çünkü bu mükemmel çalışıyormuş gibi varsayıyor ama normalde bizim RGB ledlerimiz bu kadar da mükemmel maalesef çalışmıyorlar. Renk tonlarında farklılık olabilir. Siz bu farklılığa göre buradaki sayıları düzelterek donanımsal problemimizi yazılımsal olarak çözmüş olabilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.